Hatırlatalım, bu operasyondan hemen önce bir grup siyasetçi, yazar, gazeteci, aydın mahkumlarla veya tutuklularla hükümet arasında bir anlaşma tesis edebilmek için arabuluculuk görevi yapmıştı. O heyette bulunan bir isme bağlanacağız şimdi. Mehmet Bekaroğlu, halen Saadet Partisi'nin Rize Belediye Başkan adayı Mehmet Bey Rize'den bağlanıyor bize. Sayın Bekaroğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Sizinle o heyetin içindeydik. Bütün bu süreci birlikte yaşadık. Ee, yıllar aradan on dört yıl geçmiş Mehmet Bey. Şimdi ortaya çıkan belgeler aslında hazırlığın çoktan yapıldığını gösteriyor bize. Aslında bilmediğimiz bir şey değildi zannediyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bilmediğimiz bir şey değildi. Hatırlarsınız, o günlerde, müdahale yapıldığı günlerde devlet bizi e, kullandı, aldattı diye bir açıklama yapmıştım ben.
Evet.
Manşetlere çıkmıştı. Evet, siz de e, ilk kurulan heyetlerin içindeydiniz. Amacımız e, bir ölüm, e, bir e, olumsuzluk olmadan e, açlık grevlerinin bitmesiydi. Hatırlayalım, bu F tipi e, tecrit cezaevlerine gitmemek için e, tutuklu ve hükümlüler e, eylem başlatmışlar. Açlık grevi başlatmışlar ve günler geçmişti. Daha evvelki açlık grevlerinden e, ölümlerin olduğu günlere gelince de tüm insan hakları e, kuruluşları, duyarlı insanlar harekete geçmiş ve ölümler olmadan bu işin bitmesi için uğraşmıştık. E, çeşitli defalarca görüşmeler yapmıştık. En son e, hükümet e, Meclis İnsan Hakları Komisyonu'ndan beni, e, Türk Tabipler Birliği'nden Sayın Bakkalcı'yı, Kaya Güvenç'i e, ve e, İstanbul e, Baro Başkanı e, Yücel Sayman'ı en son arabulucu olarak görevlendirmiş. Mecliste e, rahmetli Başbakan Ecevit, e, yardımcıları Sayın Mesut Yılmaz ve Devlet Bahçeli ile toplantılar yapmış, konuyu müzakere etmiştik. E, işin çözülmesi için Adalet Bakanı ile e, görüşmeler yapıyorduk, tutuklu ve hükümlülerle de yapıyorduk. Belli noktalara kadar da e, gelinmişti. Ama e, öyle bir yere e, geldik ki e, gün saat verdiler, bu saatte bu işler olmazsa e, diye. E, sonra e, biz görüşmelerde yoğun gazeteci ilgisi dolayısıyla arka kapılardan son günlerde çıkmaya başlayınca iş makinelerinin oraya yığıldığını gördük.
Evet.
Ve az çok e, siz de iyi biliyorsunuz, buraya bir operasyon yapılacağı e, anlaşıldı. Anlattık Adalet Bakanı'na. Tekrar e, Sayın e, rahmetli Başbakan'a gittik. Burada ölümler olur. Bu ölümlerden hiç kimsenin bir faydası olmaz. Bu işi bitirme e, e, imkanımız var. Biraz daha uzasın derken e, Bir taraftan e, e, bu belgelerden de anlaşılıyor ki e, operasyon hazırlığı varmış. Devlet iki devletti o zaman. Çok net, açık. Sonradan gelişmeler bunu gösterdi.
Hala biraz öyle ya.
Bir hala biraz öyle. Orada bir tarafta işte başbakan, bakanlar e, bunlar vardı. Diğer taraftan da e, daha çok devlet e, bizim diyen işte e, isimleri geçen jandarma komutanı, İçişleri Bakanı ve ekipler vardı. Ve çok açık net, yani o zaman Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürü, şimdi artık ismini almayalım. Onun tavrı ile Adalet Bakanı'nın tavrı bambaşkaydı. Ee, biz
Peki Mehmet Bey, siz o süreçte bir sonuca varsanız, bir uzlaşma noktası yakalasanız yine de operasyon yapılır mıydı sizce?
yani uzlaşma noktasına vardırmayacaklardı. Bu hazırlıklardan e, anlaşılan şey budur. Yani varıyorduk zaten, yani bir noktaya kadar gelmiştik. Ama bir anda e, hem hükümet e, tarafı e, tuhaf bir şeye girdi, hem de tutuklu hükümlülerin sözcüleri bir şeye girdi. Ve e, bir anda arabulucu heyet devre dışı kaldı ve e, müdahale yapıldı. Şimdi anlıyoruz ki o zaman da aslında ortadaydı. İçişleri Bakanı'nın meclis kürsüsünden yapmış olduğu konuşmalar da e, ortadaydı. O çok sert şeyler söylerken e, Başbakan ve Adalet Bakanı bize farklı şeyler, yani Başbakan ben çok iyi hatırlıyorum. E, öldü adam, e, şeyini yemeyelim. E, bir tek insan ölmeden bu işin bitmesi için gayret gösteriyordu. Masalara serdik planları. İşte şu cezaevleri şöyle olursa üç kapı, üç, üç kilit, daha sonra işte yapılan şeyleri masalara serdik.
Evet.
Bunlar olabilir. Yani insandan kıymetli bir şey yoktur.
Peki bir yandan da şimdi sadece jandarma görevlileri yargılanıyor.
Derken sayını
Ee, hiçbir yöneticinin mahkemede olmadığını biliyoruz. Buna ne diyorsunuz?
ya bu bu tabii çok ayıp, Türkiye'de hep olur. Yani emri verenler e, arkada kalır. Ortada işte jandarma erleri, yani ayıptır. Yani jandarma erleri oraya göndermişsin. Bu insanlar düşmanla savaşmak üzere asker bunlar yani e, eğitilmiş insanlar. Orada tutuklu ve hükümlüler e, işte e, karşı karşıya getirmişsin e, ve o adamları yargılıyorsun. Peki bunun başındaki albay, bunun buna e, bu emri veren İçişleri Bakanı, jandarma komutanı, siyasi sorumlular kim bunlar yani? Türkiye'de maalesef böyle bir e, komik bir durum yaşanmakta ve hala yaşanıyor. E, ne, ne diyelim yani? O zaman ne diyebildik? O insan gözümüzün önünde, ikisi de asker öldü.
Evet.
Ne diyebildik yani? Bu ülkede insan maalesef işte. Şimdi Roboski. Kim verdi bu emri? Yani görev şeyi. Kim, nasıl oldu? O, olur mu böyle şeyler? Eğer o gün o ceza...
Evet, hesap sorulmadıkça aynı aynı film yeniden gösterime giriyor sürekli.
E, evet. Evet. O gün bir şeyler yapılsa edilse o, bu Roboski olmazdı. Roboski ile ilgili bir şey yapılsa yarın bunlar olmaz maalesef. Yani burada Şöyle bir durum var e, Sayın Dündar. Yani bizde e, insandan, devlet mesela insandan kıymetli ya. Devlet insan için var yani. Piyasa insandan kıymetli. En kıymetli insan bu. Böyle bir algı olmayınca işte geldiğimiz yer bu, hala bu konuları tartışıyoruz.
Sayın Bekaroğlu, çok teşekkür ederiz. Size de adaylıkta başarılar diliyoruz Rize'de.